Bugün tüm yüz kaslarımızı çalıştıracağımız kısa bir seri yapacağız. Hareketlere başlamadan önce al omuz başlarını arkaya, çeneni yere paralel bir şekilde konumlandır. Derin bir nefes al. Ellerin gelsin köprücük kemiğine. Dilimizi damağımıza yapıştırıyoruz. Gözümüzü kapatıyoruz ve 10 nefes at başını arkaya. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ve yavaşça ortaya geldik, rahatladık. Şimdi biraz da bu çene hattını belirginleştirmek için bir seri yapalım. Ellerimizi yanlara açtık ve hafifçe göğüs hizamda birleştir. Dudaklarını U der gibi öne uzat. Başını sol tarafa çevir ve hafifçe arkaya at. Gözler aşağı baksın veya kapalı olabilir. Burada 20 nefes kalıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dudağımızı düzelttik. Yavaşça ortaya geldik. Kollarımızı rahatlattık. Diğer taraf için tekrardan açtın kolları iki yana ve ortada göğüs hizanda birleştirdin. Başını hafifçe sağ tarafa çevirdin. Dudakları uzun bir şekilde uzattın. Kafanı hafifçe arkaya attın. Gözleri ister kapat, ister aşağı yönde baksın. 20 nefes buradayız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yavaşça dudakları düzelt. Ortaya gel. Kollarını bırak. Al omuz başlarını arkaya. Derin bir nefes al. Ve şimdi ellerimizi yavaşça saç dibine çektik. Burada kocaman A, U, A, İ diyeceğiz. Burada İ derken dudakları aşağı düşürmeden olabildiğince düz bir şekilde diyeceğiz. Ve eller gelsin yanaklara yerleşsin. Derin bir nefes al ve şimdi başlıyoruz.
A, U, O, I, A, U, O, I, A, U, O, I, A, U, O, I, A, U, O, I. Son tur. A, U, O, I. Elleri çekmeden şimdi O'ya geliyoruz. A. Ve yavaşça dudakları düzelt. Elleri saç dibine çek. Derin bir nefes al. Ve göz kaslarımızı biraz çalıştıralım. El ayalarını getir. Tam kaşın altından al ve yukarı yönde askıla. Çeneni hafif yukarı kaldır. Dudakları da içeri al. Gözler aşağı baksın. 20 nefes buradayız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ve yavaşça ellerini saç dibine çek. Askıla yukarı yönde. Al omuz başlarını arkaya. Derin bir nefes aldım. 11 çizgileri. En rahatsız olduğumuz ve sürekli çattığımız kaşlarımız. Bunları biraz güçlendirelim. Ellerimizi tam alnımızın ortasında birleştirdik ve hafifçe kaşımıza doğru gerdirdik. Ve burada kaşlarımızı çatmaya çalışıyoruz ama elimiz müsaade etmiyor. Ellerin gelsin yavaşça alnının üstüne ve hafifçe kaş dibine doğru çek. Şimdi kaşlarını çat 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 çat. Elin müsaade etmesin. Tekrardan rahatlat ve kaşlarını çat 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 çat. Rahatlat. Tekrardan çat kaşlarını çat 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 çat. Rahatlat. Tekrardan çat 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 çat. Rahatlat. Tekrardan çat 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 çat. Rahatlat. Son tur. Çat kaşlarını çat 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 çat. Ve yavaşça şakaklara kadar çektik. El ayalarımızı bu sefer tam kaşımızın ortasından saç dibine kadar çekiyoruz. Ve burada bakışlar aşağı yönde oluyor. 10 nefes kalıyoruz. Omuz başlarını boynuna yaklaştırma. Olabildiğince aşağı yönde düşür. Başta zorlanıyor olabilirsin ama zamanla alışacaksın. Şimdi ellerin geldi tam kaşının ortasına ve yukarı yönde yavaş yavaş sürükle.
Omuz başların aşağıda, gözler aşağı bakıyor. 20 nefes buradayız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ve yavaşça ellerini yukarı yönde çektin. Boynumuzu biraz kastıysak, oraları sıkıştırdıysak rahatlatmak için elin gelsin tekrardan köprücük kemiğini ve alt çeneni hafif öne al. Gözler kapalı, at başını 10 nefes arkaya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ve yavaşça gel ortaya, rahatla. Şifa olsun. Umarım güzel bir seri olur. Etkilerini yorumlara yazmayı unutmayın.